Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle item bir şey bir şey modu tanıtacağım. Söyleyemiyorum. Bu mod her şey gerçekçi olması sağlıyor. Her şey değil de yere düşen itemin, yere düşen her item. Ama ayarlar kısmındaki grafikler gerçekçi olması şartıyla. Mesela taşı attık. Gerçekçi düşüyor. Bakın yuvarlanarak düşüyor. Elmas kılıç da öyle. Kılıçlar, aletler falan her türlü öyle düz duruyor. Kar da öyle. Bunları yere alalım. Bu şekilde taş balta da varmış. Onu da atalım. Evet. Böyle her şey durabiliyor. Bir ayrı özellik ise lav ve suda. Lavdakinden başlayalım. Lavda mesela elmas yanmaz. Ama normal bu mod olmadan yanıyordu. Bu mod ile yanmıyor. Attık. Elmas kılıcı da atalım. İçeri girdik ve alıyoruz. Ve normalde yanmayacak şeyler onun içinde yanmıyor. Lavın içinde. Ha bir de bunun içinden de alıyoruz eşyalarımızı. Böyle elmas, demir gibi. Üstlükte böyle düşüyor. Bunu da göstereyim. Mesela suda da ağır olan, ağır olmayan şey batar. Ağır olmayan şey üstünde. Ağır olan şey dibinde olur. Elmas cevheri ağır olduğu için atıyoruz. Dipte elmas ağır. Bu bloklar ağır. Dipte duruyor. Ama kar hafif olduğu için yukarıda duruyor. Ay, toprak, ay, çimen üstte duruyor. Çimen neden üstte duruyor? Üstteki alttaki toprak batar. Çimlerin yüzü de yukarı kalkıyor. Kar mesela yüzeyde durur hafif olduğu için. Yine diyeyim, grafikler gerçekçi olması lazım. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.